Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bartu. Bugün sizlerle Boxy Boo videosu tepki videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi videoya girmeye başlayalım. Uzun süreden sonra ama sizlerleyim yine. Sizlerleyim arkadaşlar. Şimdi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi başladık videomuza. Bakın burada da V S Gugi. Arkadaşlar başladı. bin beş yüz like arkadaşlar istiyoruz. Arkadaşlar burada da şimdi mavi ve mavi ve kırmızı eller var arkadaşlar, elle. Böyle uzuyorlar. Poppy Playtime'ın yerine girecekler. Hey gelin girelim diyor yeşilli de. Arkadaşlar bunları biliyorsunuz. Bakın böyle uzuyor eller. Şimdi girdiler arkadaşlar. Burada tanımadıkları bir tane karakter önlerine çıkacak. Arada Gugi oyuncağı var arkadaşlar. Fener'le gezerken de Gugi oyuncağı çıktı önlerine. Hadi alalım diyor. Şimdi yeşilli. Şimdi yürümeye devam ediyorlar arkadaşlar. Böyle yürüyorlar. Şimdi önlerine ama sanmadıkları bir tane karakter çıkacak. Bayağı karanlık bir yere geldiler arkadaşlar. Burası çok karanlık. Ah, arkadaşlar Huggy. Şimdi burada ışığı açıyor. Kırmızı. Arkadaşlar Huggy oyuncu. Böyle oyuncaklar arkadaşlar hep gerçek oluyor. Orada bir, bir tane kutu var diyor. Kırmızılı. Döndürüyor döndürüyor, ne çıkacak içeriden? Arkadaşlar. Ah! Boxy Boo! Arkadaşlar yiyor. Bunları yiyor Boxy Boo arkadaşlar, işte bu Boxy Boo. Yeşil takıldı, yeşilli de yedi arkadaşlar. Onu çevirmeyeceklerdi. Bakın arkadaşlar Boxy Boo böyle gidiyor. Buraya girmeyeceklerdi arkadaşlar. Poppy Playtime'a girdiler ama buradan da garip bir tane karakterle çıktılar. İnşallah bu da ölmez. Yemez o. Huggy Wuggy mi çıkacak bu sefer bence karşısına? Hayır. Boxy Boo geliyor arkadan. Saklanmaya çalıştı Huggy Wuggy'nin arkasına. Boxy Boo geçti. Yine bağırıyor arkadaşlar. Burada. Boxy Boo bulacak onu arkadaşlar.
Ay, şimdi bunu ne diye kullanacak arkadaşlar böyle şimdi yine bakın böyle yapabiliyor. Saklandı buraya Boxy Boo'dan arkadaşlar. Arkadaşlar bu yorumlara Boxy Boo yazın bakın. Yoksa küserim. Hı. Şimdi buradan geçti. Hı. Hı. Arkadaşlar bakın, korkuyorsanız istemeyin bakın sakın. Canavarlardan korkanlar istemesin. Yani Huggy Wuggy orada. Arkadaşlar Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Daha canlı bir şekil var arkadaşlar burada. Burada ağzına girer şeklini bayağı fazla yapmışlar. Burada her şeyi yediği şekli var arkadaşlar. Burada Boxy her şeyi yiyor ya. Arkadaşlar. Bir tane videoyu aynı kez durdurarak yapmışlar ya arkadaşlar. Arkadaşlar anne en sevdiğiniz en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Onu çekerim en fazla yorum olanı. Hem de yorum yapanlara kalp atacağım bakın. Hey gelin. Burada yine ayrı videolar. İler bakın. Bu oh, çok korkunç. Arkadaşlar burada ağzı var. Şimdi ha, arkadaşlar böyle böyle kafa var. Şimdi Boxy bu arkadaşlar. Böyle garip bir tane canavar. Bir tane kutunun içinden çıktı. Göbeğinde kutu var bakın. Yıldızlı. Arkadaşlar diğer diğer videoma bu maşalı kocayı çek, çekeyim mi? Yorumları yazın onu da. Hmm, böyle yıldızlı bir tane karakter işte Boxy bu. Ama çok da korkunç arkadaşlar. Bakın böyle işte canavar canavar hareketler yapıyoruz. Dişleri sivri. Hmm. Arkadaşlar bakın Elanur Bakır'a da gidin. Hmm, böyle yine aynı video erken buradan gidiyor. Yılan kaptı. Yılan değil bu. Köpek. Huggy Wuggy'nin annesinin köpeğiydi bu.
Bakın şimdi burada Playtime var. Bugünkü tişörtünü sallıyor arkadaşlar. Bence Gugi çıkacak içeriden. Ah, buraya yeşil Gugi koydu arkadaşlar. Gugi'nin aslında kafası mavi. Bu ne yapacak arkadaşlar? Poppy Playtime çok kötü bir tane çocuk arkadaşlar. Aa, burada bir tane pembe kafalı bir şey var. İşte, bu da işte bunlar. Ha! Arkadaşlar. Bakın bu karakterler de var videoda. Bakın. Çok eğlenceli bu videoya. Bu video bu arkadaşlar bu karakterin adını unuttum ben. Hmm. Bu kim? Slenderman mi bu? Slenderman arkadaşlar galiba bu. Bu kim? Aa, milyonlardaki minyon olabilir bence. Tek gözlü çünkü. Hmm. Ne olacak arkadaşlar? Bu bence minyon. Ah! Arkadan diş var. Ne? Bunlar kafasına ne olmuş? Oradan bir tane el uzanıyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Çeviriyor arkadaşlar. Şimdi iç, içeriden Maxibo çıkacak. Arkadaşlar. Maxibo çıkacak içeriden. Bakın ikisimiz korkuyor orada. Ve açınca ne çıkacak? Maxibo mu çıkıyor? Ben çıktı. Eller çıktı. Oradan arkadaşlar. Elleri çıktı. Bugün kafasını tuttu. Arkadaşlar diğer videoyu bekliyorum. Like atıp da abone olmayı unutmayın. Ben bu video tamı tamına yüz elli bin like istiyorum. Bakın abone olmayı da unutmayın. Yoksa size küserim, video atmam. Görüşürüz.